Dört arkadaş gemisine binmiş ve gemisiyle yüzmek için kendilerine bir yer arıyorlar. Evet çocuklar, bir deniz bulduk. Evet, vapur kornasını çaldı. Vapur kornasını çalınca anlıyoruz ki yüzecek bir yere geldik. Evet, bir deniz, herkes denize atlasın. Evet, çok güzel, çok güzel. Denizde yüzün. Evet, çok güzel. Ah, hayır, köpek balığı geliyor. Herkes kaya, herkes kaya, herkes kaya. İpek kaldı, İpek'i kurtarın. İpek'i kurtarın, İpek'i kurtarın. İpek, ha, bacaklarını çek, köpek balığı geliyor. Bacaklarını. Aa. Evet, köpek balığı az daha sizi yiyecekti. Evet, büyük bir tehlike atlattık. Arda, bu sular kötü. Yeni bir yere sürüyoruz şimdi. Hadi bakalım tekrar. Evet, kaptanımız şu anda ikinci bir yer arıyor yüzmek için.
Aa, burası çok güzel.
Burası çok güzel. Evet, kornamızı çalıyoruz. Hadi çocuklar suya. Herkes suya atlasın. Herkes suya atlasın. Biraz yüzün, yüzün. Evet, orada yüzün. Geri geri yüzün. Birbirinizi ıslatın, su atın. Evet, çok güzel. Hayır, ahtapot geliyor. Ahtapot geliyor. Herkes kayığa binsin. Herkes İpek'i yine çekin. İpek'i kurtarın. İpek'i kurtarın. İpek'i kurtaramıyorsunuz. İpek'i kurtarın. İpek. İpek, sen çok problemli bir yolcusun. Sürekli suda kalıyorsun.
Ya ben en arkadan gidiyorum. Oralar.
Bu sular tehlikeli, bu sular tehlikeli. Evet, başka bir suya geçiyoruz. Kaptanımız tekrar gemisini sürmeye başladı. Kaptanımız,
Kaptan ama demişti tehlikesiz diye.
evet, dalgalı sularda. Evet, güzel bir yere tekrar geldik galiba. Tekrar kornasını çal. Herkes suya, herkes suya. İnşallah burada bir şey yoktur. Burası güzel bir yerdir. Burada oynarız.
Birazcık da ben süreceğim gemiyi.
Evet. Arda yüzüne biraz su attı.
Bu sefer ben yüzeceğim.
İpek sırt üstü.
Ay.
Gerçekten çok güzel bir yermiş burası. Bakın, İpek sırt üstü bile yüzüyor. Bacaklarını kaldırıyor. Eyvah! Deniz anası! Deniz anası! Deniz anası geliyor. Aa, çocuk kaldı! Çocuk kaldı! Çocuğu alın! Çocuğu alın! Çocuk kaldı! Çocuk! Çocuk! Aa, İpek çocuğun üstüne çıkıyorsun. Dikkat etsene. Aa.
Ben artık güzel yer bulamıyorum. O yüzden kaptanlığımı İpek'e devrediyorum.
Evet, İpek'e kaptanlığını devret. Bu sefer başka bir yer bakalım. İpek, sen güzel yerler bulabilirsin inşallah yüzmek için.
Yolculuğa başlıyoruz.
Bu denizi iyice tanıyorsundur herhalde sen.
Evet.
Evet. Arda da kürek çekiyor. Asya da kürek çekiyor. Sarptuna bile kürek çekiyor. Baksanıza. Herkes burada durabiliriz.
Burası çok iyi. Durabilir.
Evet. Hadi suya atlayın bakalım. Suya atlayın.
Evet, çok güzel bir yüzme alanı buldular çocuklar. Orada yüzüyorlar şu anda. Evet, Asya sırt üstü yüzmeye başladı. Ha, bu çocuğun kolluklarını taksaydınız keşke. Kolluklarını takmadan suya sokmasaydınız. Çok güzel bir suymuş burası. Çok güzel bir deniz. Bu denizin ismi ne acaba İpek? Sen bilirsin.
Bu denizin ismi
Bu denizin ismi, evet.
Sucira.
Salladım biraz. Neyse. Evet, yüzmeye devam edin. Yüzmeye devam edin.
Wow.
Hayır, hayır, yılan balığı. Yılan balığı geliyor. Herkes çıksın. Sarptuna kaldı. İpek kaldı. Herkes çıksın. Kayağa çıkın. Kayağa çıkın. Herkes, İpek kaldı. İpek'i çekin. İpek'i çekin. İpek boğuluyor. Yılan balığı da geldi. Hayır. Hayır, İpek'i çekin. İpek'i çekin. İpek bayıldı galiba. İpek bayıldı. İpek bayıldı. Suni teneffüs yapın. Suni teneffüs yapın. İpek'e suni teneffüs yapın. İpek sana bir şey oldu. Tekrar suya düşüyor. Bu nasıl bir şey ya? Kurtarmaya çalışın o çocuğu. Kurtarmaya çalışın. O bizim kaptanımız. O bizim kaptanımız.
Kaptan.
Kaptan Kusto uyan. Evet, İpek de kaptanlık yapamadı. Kaptanı değiştirdik. Kaptan kertenkele adam.
Neyse ki uyandım.
Sarp Tuna. Evet, herkes küreği çeksin. Herkes küreği çeksin.
Neyse ki uyandım.
Kaptan, güzel bir yere gelemedik mi hala?
Ay
Kaptan sen. Güzel bir yere geldik galiba. Evet, atlayın suya çocuklar. Suya atlayın. Evet, bakın burası çok güzel. Yüzmek için havuz gibi resmen. Çok güzel.
ama İpek orada.
İpek düşünceli kaldı biraz. İpek sen de atlar mısın?
Ben de buraya atlayacağım.
Evet. İpek de suya atladı. Çok güzel. Evet. Evet, çok güzel. Çocuklar havuzda, denizde oynuyorlar. Hayır, balon balığı geliyor. Hayır. Herkes kayıklara, herkes kaya, herkes. Arda kaldı. Arda'yı çekin. Arda'yı çekin. İpek kaldı. İpek'i de çekin. İpek'i de çekin. Aa, hayır, Arda'yı çekin. İpek bacaklarını çek. İpek. Tamam. Tamam. Kaptan hemen gemiyi sür. Hemen gemiyi sür. Buradan da gidiyoruz.
Kaptan kaçalım, kaptan.
Buradan da gidiyoruz. Olmadı. Şimdi güzel bir denize geldik. Sarp Tuna bize kertenkele atlayışı yapacak. Evet kertenkele, atla bakalım. Atla havuza.
Havuza.
Aa, korktu o. Korktu, oradan atladı.
Atladı.
O beceremedi, anlamadı. Siz atlayın, ondan sonra o atlasın. Evet, şimdi İpek'ten ne atlayışı? İpek'ten ne atlayışı geliyor acaba? Kelebek atlayışı yapsan.
Aba atlayacak.
Kelebek. Ne?
Ben uçan tekme.
Uçan tekme atlayışı. Evet, uçan tekme atlayışı. İpek'ten uçan tekme atlayışı geliyor. Bekliyoruz. Hazırlandı, hazırlandı, bir türlü atlayamadı.
Hadi İpek.
Hadi İpek diyor Arda. Evet, güzel bir atlayış.
Olarak düşünelim bunu. Çok güzel olmadı. Evet, şimdi Arda'dan bir atlayış bekliyoruz. Arda, bu ne atlayışı?
Helikopter.
Helikopter atlayışı. İpek çekilir misin? Lütfen müsaade et. Sana da Arda müsaade edecek. Evet, helikopter. Helikopter çalışmaya başladı. Helikopter geldi ve güzel bir atlayış oldu. Şimdi Sarp Tuna bize kelebek atlayışının nasıl olduğunu gösterecek.
Aa, ben şurada da yapacağım.
Tamam, yap. Hadi yap bakalım, nasıl yapacaksın? Oo, süper bir atlayıştı. Harika bir atlayıştı. Sarp Tuna biraz korktuğu için böyle tercih ediyor. Evet. İpek, senden bir atlayış alalım. Senden bir atlayış alalım. Kelebek atlayışı. İpek, kelebek atlayışı yapıyorsun. Kelebek atlayışı. İşte kelebek atlayışı bu şekilde oluyor. Kartal atlayışı yap. Kanatlı kartal. Evet. Kartal atlayışı geliyor şimdi. Evet. Kartal atlayışı. Arda'dan ne alıyoruz?
Uçak.
Arda'dan da bir uçak atlayışı alıyoruz. Denize uçak atlayışı bu şekilde oluyor. Harika bir atlayış. Evet, bu benim köpeğim. Köpeğim İpek. Evet, hadi bakalım. Gel, ben seni gezdireceğim biraz, gel. Gel gel gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa. Bu tarafa gel. Evet, hadi bakalım. Hayır hayır hayır, orada oturmamak yok. Hayır, sen ne yaptın böyle? Sen ne yaptın böyle? Hayır hayır, benim köpeğime ne oldu? Benim köpeğim burada sıkışmış kalmış. Şimdi ben ne yapacağım? Şimdi ben ne yapacağım? Aa, yastıkların içinde kalmış benim köpeğim. Eyvah, benim köpeğim. Arda, Asya, Arda, Asya. Hemen kertenkele çocuğu çağırın. Hemen kertenkele çocuğu çağırıyoruz.
Kertenkele çocuk, kertenkele çocuk, kertenkele çocuk.
Evet, kertenkele çocuk geldi.
Kertenkele çocuk kurtar onu.
Kertenkele çocuk, bizim köpeğimizi kurtarman gerekiyor. Evet, kertenkele çocuk <laughs> köpeğimizi kurtardın.
Yastık savaşı.
Aa, yapmayın. Yapmayın. Yapmayın, ne yapıyorsunuz? Yapmayın. Yastık savaşı falan. Bu bir kertenkele çocuk ve köpek kurtarma videosuydu. Hayır. Aa, kertenkele çocuk düştü.
İyi misin kertenkele?
Bu nasıl bir video oldu? Kertenkele çocuk köpeği kurtarırken şimdi de köpeğe saldırmaya başladılar. Hepsi köpeğe yastık atmaya başladılar.
Kurtarmaya çalışıyor.